Ee, öncelikle Avrupa Sürgünler Meclisi nezdinde bu ortamı hazırlayan herkese ben de teşekkür ediyorum. Türkiye'den e, diğer e, Belçika'dan gelen dostlarımıza da hoş geldiniz diyelim. Ee, Avrupa Alevi Hareketi deyince ya da Aleviler deyince daha doğrusu ki Avrupa İnsan Hakları'nın tartışıldığı, işte Avrupa İnsan Hakları'nın e, haftasında yapılan işte bu tür tartışmalarda, bu tür görüşmelerde, oturumlarda da görüyoruz ki insan hakları ihlalinde en çok mağdur olan toplumlardan bir tanesiyiz. Tabii bizim mağduriyetimiz sadece Cumhuriyet tarihiyle başlamış olan bir mağduriyet değil. Biz onun öncesinde Osmanlı döneminde de, Selçuklu döneminde de, yani daha doğrusu bizim terminolojimizle Kalu Bela'dan beri varlığımızın olduğu günden itibaren biz her türlü baskıya, ötekileştirmeye, her türlü hakarete maruz kalmış bir toplumuz. Aynı gibi sürgün edildik, zindanlarda e, işkencelere maruz kaldık ve birçok e, ağır bedeller ödedik. Alevi tarihinin hak mücadelesine baktığınızda, Pir Sultan'a da baktığınızda, Baba İshak e, ayaklanmalarına da baktığınızda, Şeyh Bedrettin ayaklanmasına da baktığınızda Aleviler hak mücadelesi mücadelesi içerisinde sadece kendi hakları için mücadele etmemişlerdir. Aynı zamanda toplumsal olarak haksızlığa uğrayan bütün mazlumlar adına bir mücadele ortaya koymuşlardır. Yani Pir Sultan, ey Aleviler, hadi gelin Alevilere yönelik haksızlık var, şu Osmanlı'ya karşı ayak kaldıralım diyerek yola çıkmadı. Ya da e, Şeyh Bedrettin sadece Aleviler adına bir örgütlenmeyi sağlamadı ya da örgütlemedi. Çünkü e, sadece Aleviler üzerinde değil, aynı zamanda Osmanlı'nın o dönemin iktidarlarının Aleviler gibi mazlum olan bütün halklar üzerinde bir baskısı söz konusuydu. Ve ne Pir Sultan, ne Şeyh, Şeyh Bedrettin, ne Baba İshak, ey Türkler, Kürtler, Aleviler, Sünniler ayrımı yapmadan hepsini davet etti ve aslında Pir Sultan'ın bir deyimi ki hepimiz de biliriz, çok önemlidir aslında. Toplumsal hak mücadelesinde çok önemli de bir yeri vardır. Gelin canlar bir olalım, zalime karşı birlikte mücadele edelim diyor ve o canlar kavramı aslında asla Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, İngiliz'i, Fransız'ı, işte Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisi, inanan, inanmayanı ayırt etmeden bir can olarak vurguluyor. O anlamıyla da Aleviler bu hak mücadelesi içerisinde bu tutumları ki Aleviliği tarif ederken de evet bugün birçok tartışma var, Sünni tartışma var. Burada özellikle de devletin özellikle de dayattığı bir Aleviler içerisinde bir ayrıştırmaya götüren bir şeysi var. Aleviler neyi tartışıyorlar? İslam içi, İslam dışı genellikle bir tartışması var. Oysa Alevilerin hak mücadelesinde böyle bir tartışma hiçbir dönem yaşanmamıştır, olmamıştır. Egemenlerin, Alevilerin bu demokratik mücadelesi içerisinde bütün halklarla birlikte hareket edememenin, e, hareket etmenin e, bir şekilde önüne geçebilmek adına bir e, ayrıştırmaya götürüyor. O anlamda da biz hak mücadelesine, demokratik hak mücadelesine e, e, sunmuş olduğumuz aslında katkıların dünden bugüne kadar değerlendirildiğinde sevgili arkadaşlar, bakın burada birçok arkadaşımız var. Sol, sosyalist, devrimci hareketlisiniz. İnançla çoğunuzun da alakası yok, onu da biliyorum. E biz sonuçta bir inanç kurumuyuz. Ama şurada desem kaçınız Alevisiniz? Büyük bir kısmınızın Alevi olduğunu bilirim. Yani Türkiye'deki hak mücadelesinde, devrimci hareketler içerisinde, sol sosyalist hareket içerisinde, sendikal hareketler içerisinde ciddi bir şekilde, hatta Kuşları Koruma Derneği varsa gidin orada da ciddi bir şekilde Alevileri görürsünüz. Çünkü Aleviler hem doğaya karşı, hem çevreye karşı, hem de insana karşı çok önemli bir pozisyon belirlemiştir. Ve Alevi inancındaki en temel e, bağlayıcı e, tutumu da şudur: insanın yaşam hakkıdır. Yani Alevilerde insanın yaşam hakkı tanrılardan da, peygamberlerden de, kutsal kitaplardan da, çizilen sınırlardan da daha kutsaldır. En kutsal insan hakkıdır. Bu mücadeleyi verdiği için de Aleviler de egemenler açısından her zaman hedefe konulmuş ve her zaman tehdit unsuru olarak görmüştür. Bizim başımıza gelen, hani pişmiş tavuğun başına gelmeyenler bizim başımıza gelmesinin nedeni de budur. Çünkü Aleviler çıban başıdır. Her türlü Kürtler mücadele veriyorsa, hak mücadelesi veriyorsa Kürtlerin yanında durdu. Sol sosyalist devrimciler hareket mücadele ettiğinde orada durdu. E, devlet de sistem tabii ki bundan rahatsız olacak. Ya bu Aleviler nedir? Ne yap- yaptılar şu an? Ne yapıyorlar şu anda? İşte Aleviliğin bu duruşunun ortadan kaldırılması için Alevileri asimilasyon politikalarıyla kendine benzetmeye çalışıyorlar. İslam'ın şemsiyesi altında eritmeye çalışıyorlar. Biraz önce ifade edildiği gibi, hocamın ifade edildiği, ettiği gibi, yani artık Alevilere Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta, işte ne bileyim e, Dersim'de, Koçgiri'de soykırım yapmıyorlar. Şimdi inancın içini boşaltmaya çalışıyorlar. ÇEDEŞ projesiyle, her okulu, her mahalleye bir imam ataması projesiyle, işte yeni kurulan Alevi Bektaş Cemevi Başkanlığı üzerinden Alevilere kayyum atamaya çalışıyorlar. Evet, şu anda Kürt belediyelerine kayyum atılıyor ama bizim dergahlarımıza yüzyıllar önce kayyumlar atıldı. Atandı. Yani o yüzden de biz bundan çok e, acayip bedel ödemiş bir toplumuz. O anlamıyla da e, sevgili arkadaşlar, Avrupa'daki Alevi hareketi de tam bu bilinçle ortaya çıktı. Bakın şu anda Almanya'da yüz altmış, Avrupa'da üç yüze yakın cemevimiz var. Almanya'nın özelinde ifade edersem, Almanya'nın özelinde biz Almanya'daki anayasal bütün haklarımızı elde ettik. Yani burada bilenler bilir, Körperschaft des öffentlichen Rechts dediğimiz kamu tüzel kişiliği hakkını elde etmiş bir inanç toplumuyuz. Türkiye'de hiçbir inanç toplumu bunu halen henüz elde etme, etmiş değil. Peki Alman devleti bize bu hakkı neye dayanarak verdi?
Anayasasında yazılı olduğu için kişi hak ve özgürlükleri, din ve vicdan özgürlüğü, çocuk hak ve özgürlükleri temelinde bizim bu haklarımızı bize verdi. Yani bizim kara kaşımıza, kara gözümüze bu Aleviler çok iyi insanlar, bunların şu hakkını verelim anlamında vermemiştir. Bir mücadele sonucunda vermiştir. Eğer Aleviler otuz beş yıl önce, kuruluşumuzun otuz beşinci yılı bu vesileyle de, otuz beş yıl önce örgütlenmemiş olsa, bir araya gelip Almanya'da, Avrupa'nın on dört ülkesinde birleşmemiş olsalardı, federasyonlar, konfederasyonlar kurulmamış, kurulmamış olsalardı biz burada bu hakkı elde edemezdik. Hiçbir üniter devlet anlayışı asla kendi altındaki farklılıklara, ki egemen inanç ve egemen kimliğin dışında hiçbir inanca ve kimliğe asla e, imkan olanak sağlamaz, hakkını vermez. Ta ki o grupların kendi özgün mücadelesini verdiği, verene kadar. O anlamıyla da biz burada alnımızın ha- hakkıyla derler ya, o mücadeleyi vererek aldık. Ama bu elde etmiş olduğumuz hakkın önemli bir şey daha vardı. E, yansıması daha vardı. Neydi bu yansıması? Burada biz anayasal haklarımızı elde ettiğimizde Türkiye'de yüz yıldır, Cumhuriyet'in birinci yüzyılında, ki başımıza gelmedi kalmadı bu Cumhuriyet'in birinci yüzyılında, ki o yüzden Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında da, ikinci yüzyılında da aynı bedeli ödemek istemiyoruz. Onun da mücadelesini veriyoruz. O anlamıyla da biz Cumhuriyet'in birinci yüzyılında yaşadıklarımız bu sorunları e, göz önünde bulundurduğumuzda burada elde edilen haklarımızın Türkiye'de inkarının son derece açığa çıkmasında önemli bir rol oynadı. Yani biz burada elde ettiğimiz her kazanım Türkiye'de Alevilerin inkar edilmesini, haklarının ihlal edilmesi, inkar, e, işte katliamlara maruz kalmasının teşhiri anlamına geliyor. O anlamıyla da elde ettiğimiz her kazanım Türkiye'yi hem uluslararası hukuk açısından hem de siyasi ve diplomasi açısından zora sokmuştur. Ciddi bir zora sokmuştur. O yüzden biz de şu anda siz sürgünler olarak biz de hedefteyiz. Bizimle ilgili de çok ciddi projeler buralarda geliştiriliyor. Bizimle ilgili de buralara işte gri dedeler atadılar. Halen de atıyorlar, gri dede gönderiyorlar. Buralar işte yeni kurulan Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı üzerinden yeni yeni oluşumlar oluşturmaya çalışıyorlar. Buradaki Alevi hareketinin, yani Devas Alevi hareketinin, büyük bu Alevi ailesinin dağıtılmasına yönelik ciddi hamleler var. Çünkü neden? Türkiye'yi zora sokuyoruz biz. Aynı zamanda da bizim üç yüze yakın cemevimiz vardı. Siz de biliyorsunuz, özellikle ne zaman Türkiye'de siyaset olsa bizim cemevlerimiz bir büro gibi, seçim bürosu gibi çalışır. Bundan da rahatsız sistem. O yüzden de bizi de terörize edebilmek, işte bizi de yalnızlaştırmak, bizi de itibarsızlaştırmak adına ne gibi politikalar varsa bunu ısrarla uyguluyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ama biz şundan asla geri adım atmayacağız. Atmıyoruz da. Nasıl bizden önceki e, mücadeleyi veren Aleviler, işte ta Kalu Bela'dan beri diyoruz ya, kişi hak ve özgürlüklerinden tutun, Demokratik haklar üzerinden kimin haksızlığa uğradığı söz konusu olduğunda Aleviler zalime karşı mazlum yanında ol e, düsturuyla orada yerini almaya devam edecektir. Asla biz bundan geri adım atmayacağız. Bunun bedeli neyse, bunun bedelini de ödemeye hazır olan bir inanç toplumuyuz. Bu konuda da Türkiye'deki mücadele içerisinde de, yani Türkiye'nin demokratikleşmeye giden sürecinde de bir sorumluluk alıyoruz. Ama şunu da ifade edeyim, biraz önce hocam doğru söyledi. Yani Avrupa Birliği çok demokratik, her şeyi işte e, uygulayabilen e, bir, e, bir, bir coğrafya değil. Avrupa Birliği de ikiyüzlülük yapıyor. Çok açık söylemek lazım. Biz bunu Cumhurbaşkanı'na da söyledik, Steinmeier'la da bir araya geldiğimizde de söyledik. Biz bunu bakanlarla, milletvekilleriyle bir araya geldiğimizde de söylüyoruz. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı karar ortada. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı işte cemevlerinin ibadet yeri olarak kabul görmesi, zorunlu din derslerinin kaldırılması, cemevlerin bir ibadethane olarak kabul görmesi kararları olmasına rağmen halen de uygulanmıyor ve bu karar alan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Mahkemesi buna gözünü kapatıyor ve Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi hiçbir şey yokmuş gibi hareket, yani şeyini devam ettiriyorlar, tutumlarını devam ettiriyorlar. O yüzden burada Avrupa Birliği'nin de çok öyle şeffaf, çok demokratik, işte Türkiye'de verilen demokratik mücadelesinde haksızlığa uğrayanların yanında pozisyon aldığını söylemek asla doğru değildir. Bunu özellikle de ifade etmek istiyorum. Çünkü buna birebir şahit olan insanlarız. Onun da teşhir edilmesi gerekiyor. Tabii biraz hızlı konuşuyorum çünkü bir an önce buradan ayrılmam lazım. Düsseldorf'a gitmem lazım. Cemevimizin otuzuncu kuruluş yıl dönümü var. Daha sonra gece e, şeye geçmem gerekiyor. Basel'e, İsviçre'ye gitmem lazım. İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonumuzun hafta sonu kampı var. Oraya da katılmam lazım. Buraya söz verdiğim için gelmem gerekiyordu. Burada oldum ama çok mutlu oldum. Yani bu kadar sol, sosyalist, devrimci hareket içerisinde inanmayan arkadaşlarımızın içinde inanan bir grubun da olması, yani <laughs> bir inanç kurumunun da burada olması çok önemli. En azından siz de bizim derdimizi e, az çok biliyorsunuz. Ama bir şeyin altını çizeyim. Aleviliğin Anadolu topraklarında yaşaması sadece Aleviler açısından değil, Türkiye'nin demokratik, laik bir cumhuriyet olması açısından da son derece önemlidir. Eğer Türkiye bugün bir Afganistan, Türkiye bugün eğer bir e, işte Orta Doğu'daki şeriatla yönetilen bir devlet noktasına daha gelmemişse, burada Anadolu'da Aleviliğin çok önemli bir katkısı vardır. Özellikle laiklik konusunda Alevilerin çok önemli bir e, e, dayanışması vardır. Eğer Anadolu'da Alevilik İslamlaştırılırsa, yani İslam'ın şemsiyesi altında eritilirse, inanın Türkiye kaybeder. Bunu iyi görmek lazım. O anlamda da Alevi örgütlenmesine sadece Alevilerin değil, Alevi olmayan, sol, sosyalist, devrimci, inanmayan, demokrasi adına mücadele veren herkesin de sahip çıkması gerektiğinin de ben altına e, imza atmak istiyorum. Siz de oradan Alevilere sahip çıkmanız lazım. Alevileri yalnız bırakmamanız lazım bu konuda.
Son sözüm de, son sözüm de şu olsun ayrılmadan önce. Ee, bizim Avrupa'daki üç yüz cemevimiz sadece Alevilerin mekanı değildir. Bizim cemevlerimiz herkese açıktır. Demokrasiye, insan haklarından yana olan, özgürlüklerden yana olan, vicdan sahibi olan herkese, her kuruma açığız biz. O anlamıyla da bizim cemevlerimiz yılda, yani bizim cemevlerimiz bir cami, bir kilise değil. Biz yılda iki kere cem yapıyoruz. Diğer günlerimizde sosyal, kültürel çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu bağlamda bizim cemevlerimiz aynı zamanda sizin de mekanlarınızdır, sizin de yerlerinizdir. Bu gibi organizasyonlarınızı buralarda yapmayın, gelin cemevlerimize yapın. Ev sahibi olmaktan da mutluluk duyarız, onur duyarız. Bunu da ifade edeyim.